Şu anda vlog izliyorsunuz. Vlog bir günümüz Ubertopia'daki Mustafa Brando ve benim ismim neydi? Evet, Melih Pacino. Melih Pacino, Mr. Brando sizlerle efendim. Vloga geçelim. Mustafa Pacino, Vlog'daki bebelere ne demek istersin?
Şuna baksana bir reis.
Vlog'daki bebelere ne demek istersin? Brandon a liar.
5-6.
5-6.
Bak 5-6 adam şey yapacak.
Benden kısa. Yok, benden kısa.
Dunk atacak. Dunk atacak.
Bakalım. Dunk atıyormuş. Güzel. Benim reis şurada vlog çekiyorum. Selam versene millete ya.
Ha?
Vlog'daysın şu an. UBERTOPİA.
Aleykümselam.
Mustafa Brando sizlerle efendim. Like, like. Ben kimi izliyorum biliyor musun?
Aynen.
UBERTOPİA.
UBERTOPİA mı?
Sabah akşam UBERTOPİA. İki videosu var. İkisini de sabah akşam 5 posta izliyorum.
Ubertopia'yı ben de izliyorum.
Aa, o zaman işte ortak yön bulundu. Ortak yön bulundu. Ortak yönümüzü bulduk. İkimiz de UBERTOPİA izliyoruz. İnanılmaz. Mustafa Brando kameraya bak. UBERTOPİA izliyorsunuz. UBERTOPİA izliyorsunuz. Siz de UBERTOPİA, UBERTOPİA. Hey Mustafa Brando, Mustafa Brando. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben Melih Ragıp.
Ben Mustafa Recep.
Bugün sizlerle birlikte RTX 9080 incelemesi yapıyoruz. Evet Mustafa, bize RTX 9080'den biraz bahseder misin?
Kendisi kaçtı? 7000 dolar. Türk lirasına çevirince 7 milyar lira.
380 milyar. 380 milyar değil mi?
Evet, böbreğinizi satsanız bile alamayacağınız bir kart.
Hayır, ben evi satacağım ama.
Evini satsan da alamazsın.
Alıyorsun ev.
Maalesef.
350, 30 eksik var.
Tamam.
Arabayı satarız onda.
Arabayı da satarsan belki alırsın. Ondan sonra 4K oyun deneyimi sunuyor.
Peki.
4K 200 yok 20 FPS oyun deneyimi.
Güzelmiş. Peki bize donanımsal bir şeylerden bahseder misin? VRAM değeri olsun.
Eşine tükürdüm.
DDR <laughs> DDR kaç bu sistem?
Ne yapıyorsun?
Ekran kart.
DDR1 sisteminizde 20 FPS tadını alacaksınız. <laughs> Şunu şöyle tut da reis kafamıza düşmesin sonra.
Şöyle alayım ben.
DDR1 sistemimiz. RAM'lerimiz 740 MHz'de çalışıyor.
Peki like ister misin bu? Bu videoya hiç like istemedim.
Efendim?
Like istemedim. Like.
Ben bu videoyu like istemiyorum.
Like. Niye?
Ben yani duyar.
UBERTOPİA izliyorsunuz efendim.
Ubertopia'nın yani 50'ye yakın videosu var ama sadece iki tanesi YouTube'da. Premium içeriklere ulaşmak istiyorsanız, hani bütün sakatlık momentlarını hepsini görmek istiyorsanız katıl butonuna gidip bize aylık 750 dolar civarında bir bağışta bulunabilirsiniz.
Katıl butonu.
Ya da ubertopia.com'a gidip böbreğimi sat butonuna tıklayıp oradan da tam 1000 dolarlık aylık abonelikte bulabilirsiniz. Bütün videolarımızı ücretsiz olarak size paylaşacağız.
Ama böbrek satarken orada şartlar var. Sigara içilmiş böbrek, alkol kullanılmış böbrek hepsi ayrı ayrılıyor ve ayrı kategorilerde size para olarak dönüyor. Değil mi?
Yani aslında
Ya şimdi şöyle, alkol ve sigara içilmiş böbrekle normal temiz böbrek aynı fiyat etmez.
<laughs>
Bu arada Mustafa Brando.
Abi bu arada şu an çok fazla premium içeriği beleş videoda paylaştık yani.
Hayır.
O yüzden hemen duralım yani.
Hayır.
Premium içeriğe girelim.
Oraya şey yaparız, sansür.
Yani yoksa nereden ekmek paramızı, Ubertopia'nın ilerlemesi için o paralar lazım bize.
Arkadaşlar beni zorla video çektiriyor. Help. Bir şey diyeceğim. Sen Johnny Depp'e benziyorsun ha. Gelsene bir şuraya.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Ana. Bak arkadaşlar, Johnny Depp'e benzemiyor şöyle.
Arkadaşlar şuna bakar mısın? Bir saniye ama. Bir saniye. Bak şimdi Johnny Depp göstereceğim sana bir tane.
Bir dakika netleyelim.
Şimdi şuradan netle reis.
Sağ bir dur, ben bir onu bir... Ha bu arada arkadaşlar bu Mustafa abimin bilgisayarı sizi kandırıyor. Bakın Enes Batur daha önce şey yapılmış. Mavi.
LOL.
Enes Batur mavi.
<laughs> Gösteremedim. Bu arada sakat içerik gösteriyorsun şu anda.
Enes Batur izliyor arkadaşlar. Bakın, bakın son videosu bu.
Dislike attım.
Hayır.
Tıklayalım herhangi bir videomuza şimdi.
Sırf bu videoyu şey yapmak için dislike attı. Her videosunu izliyor. Ben bunu görüyorum izlerken.
Mesela herhangi bir videoya tıklayalım.
Mustafa Brando Enes Batur izliyor. Şuna bakın. Şuna bakın.
Bakın şimdi herhangi bir video gireceğiz. Görüyorsunuz. Çek abim like dislike yerini.
Ben burada bir şey göstereceğim.
Tabii işine gelmedi.
Ben bir şey göstereceğim burada sadece. Bir dakika sen bir dur. Bakın bakın bakın. Bakın hepsi abi. Hepsi. İzliyor abi.
İzlenmiş ve dislike atılmış.
İzliyor bak. Biliyorum. Nerede? Enes Batur biliyor.
Mouse sesinden duyduğunuz kadarıyla Melih de Enes Batur'u seven bir insan demek.
Aman. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Enes Batur izliyor.
Dislike, Melih'in attığı like dislike'e çevirdim şu anda.
Aynen aynen, ben atmışım onu bu arada bak.
Evet.
Bunu ağlama başladı.
Nasıl değil bu?
Evet, vlogun sonu. Reis vlog sonu, vlog sonu. Bir selam ver insanlara, bir şey yap.
Merhaba arkadaşlar.
Bağır lan, sesini almadı. Arkadaşlar bu arada şey videosu kanalda şu an. Leşel videosu. Mustafa abi bu videoda, bu vlogda insanlara ne vaat ettin?
Ne?
İnsanlara ne vaat ettin bu vlogda? Yaptığımız gereksiz sakat hareketlerle.
Hiçbir şey. Ama şunu vaat ediyorum. Eğer vlogumuzu izlerseniz zamanınızı boş boşuna öldürmüş olacaksınız.
Evet, zaman boş boşuna öldürülmüş oluyor ama ben size şunu söylemek istiyorum.
Bunu vaat ediyorum.
Hayatınızı sakat olarak geçirebilirsiniz. <laughs> Bizim gibi.
Yani
Yani şöyle abi, daha zaten genciz, yaşayalım, sakat olalım. Ne olacak?
bence vlogun sonu gelsin artık.
Vlogun sonuna geldik.
Şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Daha fazla sakatlık için katıl butonundan bize katılabilirsiniz. Abone olmayı. Abi biz niye ya, ne yapıyorsanız yapın. Bay bay. S K K K K K K S K K K K K K S K K K S K K K.